Kahramanmaraş mutfağının kendine özgün yeme içme gelişim sürecinde Hitit, Roma, Selçuklu, Osmanlı ve özellikle Dulkadir Beyliği'nin kültür transferleri veya etkileşimleri olmuştur. Beylikler döneminde Anadolu'dan geçen Faslı seyyah İbni Batuta'ya göre Anadolu'nun en önemli hususiyeti lezzetli yemekleriydi. Dulkadir Beyliği dönemi Osmanlı Sarayı'na Maraş'tan sultan gelinler gönderdi ve dönem izlerini günümüze kadar taşıdı. Selçuklu ve onun uzantısı olan Beylikler dönemi mutfağı gerek içerdiği gelenek gerekse göç ettiği coğrafyanın kazanımlarıyla çeşitliliği olan bir farklılık gösteriyordu. Göçebe geleneğini davranış biçimi olarak yaygın kullanan Türkmenlerce tüketilen et, süt, süt ürünleri, tahıl ve unlu mamuller, meyveler, tatlılar, şerbetler ve turşular Selçuklu Beylik mutfağının vazgeçilmezleridir. Bu dönem özelliklerini ve güzelliklerini kuşaktan kuşağa aktarmıştır.